Yavuz komutanımla konuşan var mı ya?
Ses seda da çıkmıyor.
Şaka maka komutanımız yok mu artık? Ha, istifasını hemen kabul ettiler mi yani?
O iş artık biraz muallakta.
Boncuğum.
Ha, başladı yine. Boncuğum, minnoşum.
Feyzullah. Ya annen burada. Ortalık iyice bak karışmaya başladı.
Nasıl karışıyor?
Annenle annem birbirine girdi.
Sebep?
Sebep küresel ısınma. İşte biri diyor ki bitki örtüsünü mahvediyoruz. Öteki diyor ki buzullar erimeye başladı. E ondan işte girdiler birbirlerine.
İyi de boncuğum annem nereden bilsin küresel ısınmayı?
Ya Feyzullah saçmalamasana. Ya işte söz meselesi, isteme meselesi. Ne zaman gelip isteyeceksiniz diyor annem.
İsteyeceğiz boncuğum. Fırsat mı var?
Vallahi annen 2 gün sonra gelip isteyeceğiz dedi. Bak eğer gelmezseniz vallahi billahi ortalık karışır, bir daha da benim yüzümü göremezsin.
2 gün mü?
Alo. Kızım sen ne darlıyorsun bu çocuğu ya? Tamam gelip isteyeceğiz dedik sana. Bizim sözümüz senettir.
Tamam da Mücahit Bey, ya bizimki senetten ziyade karşılıksız çeke benziyor.
2 gün. 3 gün.
Oğlum bunda da dil papuç gibi lan. Al şu telefonu.
Abi dur, durum ciddi ya. Boncuğum şimdi bu 2 gün kesin bilgi mi?
Evet canım, kesin bilgi. Yani 2025'te nişanı yaparsak inşallah, 2030'da da düğün falan. Feyzullah, kapatıyorum ben.
Bu. Kapattı bile.
Feyzullah, sen bu gidişle zor evlenirsin oğlum.
Abi bak artık gideceğiz isteyeceğiz kızı. Bu işe beraber girdik, yarı yolda bırakmak yok, tamam mı?
Tabii tabii. Tabii. Beraberiz.
7 kişiyiz. Ezbeyir hapishanesine gitmemiz lazım. İmkansız olduğunun ben de farkındayım. Ama mesele başka, bize yardım etmen lazım. Tamam. Sen hazırlıklarını yap. Sabaha karşı orada oluruz.
İstihbarat mı?
Aynen. Yarın sabah bize yardım edecekler. Müşterek operasyon.
Beyler, bir toplanın şöyle.
Birçok zorlu göreve gittik. Ama bu şimdiye kadar önümüze gelen en zorlu görev. Çünkü her ne şartta olursak olalım kimse ölmemeli. Yavuz komutanımız için bunu başarmak zorundayız. Hata payımız yok. Allah yardımcımız olsun. Sağ ol! Hadi çıkalım.
Yavuz ne zamandır onların elinde?
Dünden beri.
Komutanım yaklaşıyoruz.
Mücahit, hazırlan.
Emredersin komutanım. Tamam. Devam edin.
Herkes yerlerini alsın. Tekrar tekrar söylemek istemiyorum. Ne yapacağınızı, daha doğrusu ne yapmayacağınızı biliyorsunuz.
Biliyoruz komutanım.
Dikkatli olun.
Eylem arkamda kal.
Pardon?
Ne olacağı belli değil.
Ben çocuk değilim. Hele senin çocuğun hiç değilim.
Mansur, gelen giden var mı?
Görünürde kimse yok komutanım.
Yavuz, Yavuz 6. Ben hazırım.
Yavuz 6 Yavuz. Beklemede kal.
Reçelleyici hazır. Yavuz 4, Yavuz 6.
Yavuz 6, Yavuz 4. Dinliyorum.
Geliyorlar.
Tamam.
Hazırım. Yavuz, Yavuz 4. Size doğru geliyorlar.
Anlaşıldı. Herkes hazır olsun. Bir müddet telsiz ve telefon çalışmayacak.
Anlaşıldı komutanım.
Yavuz 6. Reçelle.
Hadi geçmiş olsun.
Arabayı çekmen lazım. Arabayı çekmen lazım. Hey, sana diyorum.
Araba hasta, arızalanmış. Manyak mıyım yolun ortasına bile çekeyim?
Yardım çağırdın mı?
Yok, çağırmadım.
Beni telefon çekmiyor. Seninki?
Benim telefon da çekmiyor.
Ne yapacağız?
Atın silahları!
At! Atın! At silahı! At!
Atın silahlarınızı! Siz atın silahlarınızı.
İndir silahını, beyninin önüne dökerim seni.
Atın dedim! Silahlarınızı.
İndir!
Kimse ölsün istemiyoruz. Atın! Atın dedim!
İndir silahları, indir!
Atın silahlarınızı!
Size bir zarar gelmeyecek. Sakin olun. Size zarar vermeyeceğiz.
Çekilin yolumuzdan. Kimsiniz siz?
Çekilin yolumuzdan.
İndirin silahları.
Siz atın silahınızı.
İndir!
Size bir zarar gelmeyecek. İndirin silahları.
İndir!
At silahını.
At da silahını at! At! Geç şuraya. At silahını.
At!
İndir.
Silahları toplayın. Mahkumları araçtan indirin. Kıyafetlerini çıkarın. Güvenli bir yere alın herkesi. Özellikle mahkumlar kaçmasın.
Komutanım. Mahkum kim olacak?
Buraya kadarmış. Bu da size ibret olsun. Komutanınıza bakın, ibret alın. Adalet ve hukuk her şeyden üstündür. Neyse ki öyle. Çaylak, bunu sana bırakıyorum. Abdullah komutandan imzalıdır ha. Bakın son satırında ne yazmış bizim için. Sağ olun. Var olun, dağ olun. Kalın sağlıcakla.
Teşekkür ederim komutanım.
Bu da bende kalsın.
Komutanım, sen bizi ağlatmaya mı çalışıyorsun?
Ağlayacak bir şey yok Karabatak, böyle olacağını biliyorduk.
Komutanım, ara sıra uğrarsınız değil mi? Zaten hemen de gitmezsiniz. Bir yemek yeriz, bir şeyler yaparız. Değil mi avcı? Ha?
Tabii tabii. Komutanım zaten bir müddet burada kalır. Hem Bahar da burada zaten. Nereye gidecek ki değil mi komutanım?
Biz ölene kadar kardeşiz. Üniformamızı sırtımızdan çıkarıyoruz, ruhumuzdan değil.
Bittik biz. Daha Yavuz komutanımla kız isteyecektik. Hepsi yalan oldu.
Ne yapalım oğlum? Sen de bizimle idare edeceksin artık.
Üst Çavuş Karaman. Komutanım, harekat merkezinde görmeniz gereken bir şey var.
Ne oldu aslanım? Gel.
Buna savaş demek istemiyorum. Doğrusunu isterseniz bu savaş sözcüğünü pek de hoşlanmıyorum.
To tell you the truth, I don't like the word war.
Çok küçük yaşımdan beri haksızlığa, I can't stand injustice.
Since I'm a little boy,
Kan görmeye dayanamayan biriyim açıkçası. Bugüne kadar nerede bir haksızlık görsem karşısında oldum.
Bu ne ya?
Çolak. Röportaj vermiş. Bütün dünya basında aynı anda yayınlıyor.
Ne diyorsun komutanım?
Bugüne kadar we have never aimed at civilians in any of our operations. Bize terörist diyorlar. They are calling us terrorists. Bizi tanıyanlar iyi bilir ki but those who know us are well aware that terror
Adamı resmen barış elçisi gibi göstermişler ya.
we could be associated with. I am deeply sorry for those we lost last week. I wish I could intervene earlier. I would not have let one single person die. Sorry.
Son olarak bölge halkına söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben onlar için bu mücadelenin I want them to know that I'm one of them. Türklerin başlattığı bu savaşta I'm in the struggle for them. Ben de karımı, I have lost my wife, çocuklarımı, my
Adi şerefsiz.
All the ones I loved in this war, the Turks have initiated.
Şuraya bak ya. Adamı resmen halk kahramanı yapmışlar. Sanki onlar kahraman, biz teröristiz. Olacak iş değil ya.
Amaçları da bu değil mi zaten? Çolağa meşruiyet vermek istiyorlar. Resmen bütün dünya kamuoyuna çolağı pazarlıyor sahtekarlar.
Böyle
Haksızlık, böyle kepazelik olmaz ya. Erdem komutanım nerede? Bu skandaldan haberi var mı?
Komutanımız çıktı.
Nereye çıktı?
Bilmiyorum, bir şey söylemedi.
Erdem komutanı arıyorum.
Ben de hafız arıyorum.
Until the last drop of my blood is shed.
Dikkat edin, bizi fark etmiş, dikkat edin.
Alo.
Komutanım neredesiniz? Burada işler bayağı karıştı.
Burada da işler biraz karıştı.
Neredesin? Silah sesi mi o?
Ah, pusuya düştüm.
Yerini söyle, hemen geliyoruz abi.
Yok, ben hallederim.
Abi saçmalama, konum at, hemen çıkıyoruz yola.
Tamam.
Ne oluyor, başı belada mı?
Pusuya düşmüş.
Ne?
Erdem komutan da telefonu açmıyor. Çıkmamız lazım hemen.
Oo. Yürü.
Komutanım biz mi gideceğiz yardıma? Emniyete haber verelim.
Hemen pöhleri arıyorum şimdi, yardıma gidecekler.
Dur. Geç.
Özel kuvvetlerden Başçavuş Ateş Acar. Tim arkadaşlarım.
Kim var içeride?
Özel kuvvetler mensubu biri var.
Tamam. Burada kalın siz.
Koçlar, biz de dalacağız sizinle.
Olmaz öyle şey.
Olur olur. Biz size karışmadan yandan yandan dalarız.
Alın şu deliği başımdan.
Abi adam anladı hemen deli olduğunu.
Siz merak etmeyin. Pöhler şimdi içeriye girip durumu 2 dakikada hallederler. Hafızı alıp buraya gelirler.
Atın silahları! Polisler dikkat edin. Bırakın silahları! Teslim olun!
Emredin komutanım.
Beni aramışsınız.
Komutanım, Ali Haydar komutanımı pusuya düşürmüşler.
Pusuya mı? Nerede? Ne zaman?
Merak etmeyin komutanım, biz buradayız. Pöhler de müdahale ediyor. Şehir merkezindeyiz.
Tamam, hemen geliyoruz.
Dayan Hafız, dayan.
Hey yavrum hey, koçlara bak. Takır takır indiriyorlar be.
Komutanım kaçıyorlar. Çaylak, sen benimle gel. Beyler siz burada kalın. Çaylak yürü.
Arkadaşımız içeride diri diri yanacak.
Sakin olun.
Hadi, hadi, hadi.
Beyler yürüyün. Dön arkanı. Çök, çök.
Hafız!
Hafız!
Hafız! Hafız!
Hafız içeride misin?
Alevler çok fena, giremeyiz. Ne demek giremeyiz? Gireceğiz. İçeride bırakalım adamı.
Hemen boşaltın burayı. Alevler bütün binayı sardı.
Kusura bakmayın başkomiserim. Kardeşimi bırakmam orada.
Ben de askerimizi bırakmam. O zaman beraber giriyoruz.
Hafız!
Abi! Keşanlı abi!
Hafız!
Hadi be abi be. Hadi be abi be.
Geldiler. Abi iyisin değil mi? Abi.
İyi iyi. Duman yutmuş ama yanık yok. Sizden de Allah razı olsun.
Hayatımda senin kadar delisini daha önce görmedim. Geçmiş olsun.
Sağ olun başkomiserim.